Sabri, Halide.
İyi ağam, evde.
Mesele ne?
Ersoylu Holding yepyeni bir ticari atılım yapıyormuş. Salyangoz ve deniz kabukluları. İçerideki adamlarımızdan Sabri'ye haber geldi. Şirketin kuruluşundan bu yana hiç faaliyet göstermediği bir alan. Artık ne hikmetse Burak Ersoylu birdenbire yüklü miktarda salyangoz ve deniz kabukluları ithal etmeye karar vermiş.
İhtiyarın paralarını devralacak.
Alamayacak. Ne yapıp yapıp mani olacağız.
Orası öyle. Ne zaman, nerede bu teslimat?
Onu da bize Haldun kardeşimiz söyleyecek.
O kim?
Sıradan bir muhasebeci gibi görünüyor ama değil tabii. Gölgelerin parasını aklayan bir hesap uzmanı.
Gümrükte, liman işletmeciliğinde, vergi dairesinde, anlayacağın her yerde tertemiz iş çıkarıyor bu arkadaş. Hazırladığı belgelerde yasa dışı, sahte, devletle başını belaya sokacak en ufak bir açık yok. Kısacası teslimat için her türlü uygun zemini hazırlıyor. Gerisi zaten paranın hamallığı.
Ali Rıza, bu adamı almamız lazım. Ama sessizce. Kimse kaybolduğunu hissetmemeli.
Hallederiz.
Efendim, teslimat için her şeyi hazırladım. Yer ve saati emrettiğiniz gibi ayarlandı. Emredersiniz efendim. Benim işim bitti o vakit. İlk uçakla dönüyorum. Hürmetler. Havalimanı.
Şoför bey, ne yapıyorsunuz? Yanlış yola girdiniz.
Yo. Sen zaten yanlış yoldaydın. Seni doğru yola sokuyorum.
Takdir etmemek mümkün değil. Bir araba dayak yedin. Hala konuşmadın.
Size söyledim. Ben ne teslimatı biliyorum ne de zamanını. Bakın ben sadece basit bir iş takipçisiyim. Ne dediğinizi anlamıyorum.
Ali Rıza, sana söylemiştim. Bu gölgeler sağlam adamlar ve kendileri gibi sağlam adamlarla çalışıyorlar. Bak, muhasebeci bile kaya gibi çıktı.
Eskiden baba evinin yakınında bir kum ocağı vardı. Orada böyle bina kadar kayaları küçücük torpillerle un ufak ediyorlardı. Kaya dedin de oradan aklıma geldi.
Anladım da hiç gerek yok Ali Rıza. Bize şimdi bu arkadaş teslimatın yerini ve zamanını söyleyecek zaten. Öyle mi Haldun?
Bilmiyorum dedim size. Bilmiyorum. Bırakın beni.
Savcı. Sık.